Sanju Neeti'ye, Pari ile evli olduğunu söyler. Sanju, Pari ve Neeti'nin yanına gelir ve onlara, ikiniz de benim hakkımda konuşuyordunuz değil mi? İkinizin de bir sorunu var diye söyler. Neeti ona, hayır her şey yolunda der. Sanju ona, yalan söyleme her şeyi duydum der. Neeti ona, bizi duydun mu ne duydun diye sorar. Pari Sanju'ya bakar ve ona, normal bir tartışma yaşıyorduk der. Sanju, ikiniz de bağırıyordunuz Pari de adımı söylüyordu neden diye sorar. Pari Sanju'ya, ona karşı dikkatsizsin der. Sanju ona, ikiniz de kavga ediyorsunuz sanıyordum der. Neeti ona, kavga etmiyoruz, uzlaşma şansı olmadığında kavga etmenin bir anlamı yok der. Pari oradan ayrılır. Sanju, Neeti'nin stresli olduğunu görür ve ne oluyor, bana gerçeği söyleyebilirsin diye söyler. Neeti ona, hangi gerçek diye sorar. Sanju ona, neyden bahsettiğimi biliyorsun der. Bu sırada Pari, Parminder'in yanına gelir ve Parminder Pari'ye, annem burada git ve onunla konuş der. Pari ona sarılır. Parminder ayrılır. Pari, Gurpreet'e sarılır ve nasıl olduğunu sorar. Gurpreet ne olduğunu sorar. Pari annesine, sadece yorgunum ayrılmaya hazırlanalım der. Parminder tekrar onların yanına gelir ve Pari'den pederden kutsama almasını ister, Pari ayrılır. Parminder, Gurpreet'ten Pari'yi götürmek yerine burada kalmasını ister. Gurpreet ona, bunu yapamayacağımı biliyorsun der. Gurvinder gelir ve Gurpreet'i selamlar ve ona Pari'yi buradan götürdüğün için çok mutluyum der. Pari, Gurpreet'i oradan alır. Gurvinder Tanrı'ya şükreder ve bugün güzel bir gün der. Bu sırada Neeti, Sanju'ya ne hakkında konuştuğunu sorar. Sanju helva yere atılmış, Pari onu senin için sevgiyle yapmıştı der. Neeti ona, sadece senin gözünde ben yanılıyorum der. Sanju ona, ben öyle bir şey demedim der. Neeti Sanju'ya, Pari'nin tarafını tutmaya devam ediyorsun ve kalbindekileri biliyorum, bu helvayı benim attığımı mı söylüyorsun der. Sanju, sadece sordum der. Neeti ona, Pari'nin çok iyi biri olduğunu ve benim kaba olduğumu söylüyorsun diye söyler. Sanju ona, karı koca olduklarını normal bir şekilde konuşmaları gerektiğini söyler. Neeti ona, aralarında normal bir şey olmadığını söyler. Gurpreet ve Pari oradan geçiyorlardır, bu yüzden Sanju onunla tartışmayı bırakır.
Sanju, Gurpreet'in ayaklarına dokunur. Gurpreet, Neeti'yi selamlar ve neden ağladığını sorar. Neeti ona, sadece annemi özledim der, ağlar ve oradan ayrılır. Gurpreet, Sanju'dan gidip ona bakmasını ister, Sanju evet anlamında başını sallar ve ayrılır. Pari, Neeti'yi çok sevdiğini bu yüzden ona Neeti hakkındaki gerçeği söyleyemeyeceğini düşünür. Sanju helvayı temizlerken Neeti yanına gelir ve Sanju'ya, artık dayanamıyorum, bana bir şey söylemek ister misin diye söyler. Sanju ona, söyleyecek bir şey yok der. Neeti ona, kaynananmış gibi neden Gurpreet'in ayaklarına dokundun söyle bakalım diye söyler. Sanju cevap vermez, Neeti öfkeyle uzaklaşır. Sanju, bugün ona gerçeği söyleyeceğim der. Neeti salona gelir, Sanju arkasından gider ve onu çağırır. Herkes ona bakar. Sanju, Pari'den özür diler ve önce seninle konuşmalıydım ama bugün Neeti ile konuşmam gerek, Neeti'ye daha önce söyleyemediğim bir şeyi söylemek istiyorum diye söyler ve sonra Neeti'ye, bana Pari'yi neden bu kadar çok sevdiğimi soruyordun, değil mi diye sorar. Pari'nin yanına gider ve elini tutar. Tüm misafirler ona bakar. Sanju, Pari'yi Neeti'ye getirir ve onun karısı olduğunu söyler. Herkes şok olur. Neeti başı döner ve Pari ona doğru koşar ama Neeti onu iter, Sanju Pari'yi tutar. Neeti onu iter ve nasıl cüret edersin diye bağırır. Neeti Sanju'ya kızar ve ona, beni sevdin, beni nasıl aldatabildin, arkamdan koşan sendin, beni neden bu kadar çok sevdin? O zaman Pari nasıl benim yerimi alabilir, sadece bana değil, aşkımıza da hakaret ettin diye söyler. Sanju ona, hala seni seviyorum, sadece senin için endişeleniyordum der. Neeti ona, peki ya ben, kimse bana gerçeği söylemedi, kimse duygularımı umursamıyor der. Sanju Neeti'ye, seni gerçekten seviyorum der. Neeti yalan söylemeyi bırak, Pari ile kalabilirsin, burada yaşamak istemiyorum. Sana da bir bebek verecek diye söyler ve gitmeye başlar ama Gurvinder Neeti'ye, sen bizim gelinimizsin der. Neeti ona, o zaman Pari kim ona karısı diyor ve bir bebeğe hamile. Hepiniz onunla mutlu bir aile olarak kalabilirsiniz. Ben gideceğim ama Tanrı'nın kimseye Sanju gibi bir koca ve Pari gibi bir en iyi arkadaş vermemesi için dua ediyorum diye söyler. Pari Niti'den durmasını ister. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.